Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher mı ne lan öyle bir şey oynayacağız işte, siz bilirsiniz zaten. Ee, şimdi oynayacağız da neyse, hadi oynayalım. Öncelikle arkadaşlar biraz ben oynadım, hatta dedim tam videoyu alayım dedim. Acayip şekilde reklam çıkıyor. Üçüncü leveldeyiz. Yani dedim oynayayım biraz nasıl bir şey diye. Aslında oynamayacaktım, video özel duracaktı ama oynadım yani, ne yapayım. Bu arada çok yani şeyli bir oyun yani, yükle, yüklemişken oynayayım dedim. Çok çocuksu ve çok saçma ve gereksiz bir oyun. Hiç sarmadı ama sizler için sadece oynayacağım. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, yorumlara da istediğiniz oyunu yazın, onu oynayacağım. Yani ilk yazan kişi, evet, girelim. Atla ya. Şimdi biz şimdi biz bunu arkadaşlar bunu, bunu mu alacağız? Ne yapacağız? Paint of nedir lan? Aldım bunu. Ee.
<laughs> Let's see what I can cook up.
Alsın oğlum.
<laughs> I am the best chef in the world. <laughs>
Niye almıyor oğlum bu? Paint diyor, çiz diyor, evet. E hiçbir fikrim yok. Ne yapacağız burada ya? Scary midir, çiçeri midir? Çıktığı yer nereden çıktıysa. Gel lan teke tek atalım. Oh. Neyse. Öncelikle bunu ne yapacağız? Diyor ki let's find the purple paint. O ne oğlum Allah aşkına ya, purple ne? Sanki uzaya fırlıyor ya. Sese bak.
Oh, yes. Much better now. Whew.
Ha, şimdi bunu ne yapacağız şimdi? Araştırırken buldum bakalım. He, bunu sepete mi koyacağız? <laughs> Bak. Hay ananı şimdi tövbe estağfurullah da. İnternet diyor, bilmem ne diyor. Ananı avradını geliyor lan, nerede bu? Ha orada, tamam, iyi şerefsiz. Gel lan. Anam ne oluyor lan?
I will make sure you'll never bother me again.
Gel sana fake atayım, gel. Gel sen, gel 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 evine. Gel. Takımı da şerafetli. Eee ne yapacağım ben şimdi bunu? Tokat veriyor şerefsiz.
I will make sure you'll never bother me again.
Gel lan gel. Gel lan gel.
What are you doing in my house, you little
Ay.
Bu ne oğlum? Allah internetten gitmişler, e, efekti bulup yapıştırmışlar lan. Bu arada arkadaşlar yani o, oynamak isteyenler oynar bu oyunu da hiç tavsiye. Bu ne oğlum, hiç sarmadı. Ve yani keşke başka bir oyun yükleseydim ya. Geç ya, ne yapacağımızı hiçbir fikrim yok. İkide bir reklam verip duruyor zaten arkadaşlar. Şimdi bak o eve girsin, bir girdi. Şimdi interneti açmam ge- Ne oluyor oğlum ya? Şimdi benim arkadaşlar internet açmam gerekiyor. Hemen bir internet aç.
The best chef in the world.
Şimdi interneti açıp girdim bak.
<laughs>
Hemen mesaj geliyor hemen. Yani ne yapacağız? Başka şey basıp duruyorum zaten. Lütfen tekrar deneyim mi diyor, ne diyor? Aa, çıkacak şimdi bak. Ne diyor şu? Bunu mu almam gerekiyor? Çıktı ama bu. Evet, tekrar girdi bu. Şimdi şunu mu alacağım şimdi? Lan yanlış şeye basıp duruyorum. Hemen gidelim. Ne alacağız başka? Şimdi evden çıkarsa var ya şuradan. Altı ederim.
Ah, yes. Much better now.
Al.
Whew.
He. Ona var. Nereye kaçayım oğlum ben? Buradan falan çıkıp gelmez değil mi lan? Oğlum az önce ben burayı yiyordum. Mal. Vallahi mal. Yani bir yıldız bile hak etmiyor bu oyun. Yani sadece küçük bir yaşındaki bebeler oynayacağı bir şey yani. Bu derece kötü ya. Ya bu bir levelde geçeceğim, bir video bitireceğim çünkü bu ne oğlum ya? Sinir ediyor beni. Bu ne oğlum? Purple Point. E. Şimdi bu Şerafettin girsin. Ya al sana ya kralimiz.
Let's see what I can cook up.
Şimdi biz niye aynı leveli tekrar yapıyoruz ki?
I'm the best chef in the world.
Değil mi bir şey bastım ki? Neyse bir daha aynısını yapalım.
<laughs>
Hadi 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 hadi. Ama kaçmayacağım. Bekle göreceğim. Kaç buraya, bizi de kilitlemiş. Çocuk o kadar gerizekalı olduğu için burada eğilip kaçamıyorlar. Hadi ya, hadi hadi.
He, ben yanlışlıkla replay basmışım. Neyse bu kadar. Kimi var? Ananı avradını. Reklam üstüne reklam koymuş. Öncelikle arkadaşlar beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim ama bunu bunun kadar kötü bir oyun görmedim. Yani oyun sarsaydı ve güzel olsaydı bayağı yani bayağı çekerdim uzun bir şekilde ama oyun o kadar kötü ve çocuklar için ki beni hiç sarmadı ve sıktı. Şu an sinirim belli etmemek istiyorum ama neyse. Ee, öncelikle arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani izlemeyi de unutmayın. Like atın. Bu yorumlara da istediğiniz korku oyununu, istediğiniz oyunu yazın, oynayayım arkadaşlar. Öncelikle görüşmek üzere. Bye.